Başkan, en büyük başkan.
Allah bu belediyeyi alacağız. Bugün gösteriyor ki bunlar bize ne kadar iftira atarlarsa atsınlar, ne kadar algı yaparlarsa yapsınlar, hepsi boş. Görbil Özcan'ı başkan yapacağız mı? Söz mü? Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir hafta sonraki belediye başkanına mikrofonu uzatıyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Çok sevgili hemşehrilerim, bu mübarek Ramazan gecesinde bizlerle iftarınızı paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz Şenkayaların bir özelliği vardır. Her iki Mustafa'yı da kalbimize yazmışızdır. Hem Mustafa Kemal Atatürk'ü hem de sallallahu aleyhi ve sellem Mustafa Efendimiz'i. İnanç bütünlüğü içerisinde, birlik bütünlük içerisinde, vatan millet sevgisiyle içinde bulunduğumuz bu günleri de demokrasi şenlikleriyle sona erdirip seçimlerde inşallah sandıkları kapatarak Şenkaya'ya Cumhuriyet Halk Partisi ve Görbil Hoca'nın adını yazmaya hazır mısınız? Değerli hemşehrilerim, bizim amacımız memlekete, ilçemize, mahallelerimize hizmet etmek. Hiç kimseyle bir derdimiz yok. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü sözün aslı burada, sizlersiniz. Güç burada, birlik burada. Bizlerle beraber olduğunuz için bu 30 günlük süre içerisinde az kaldı seçimlere. İnşallah sandıklarımıza da sahip olup belediye başkanlığını alacağız. Bunda şüphemiz yok. Onun için kardeşlik içerisinde, birlik içerisinde yürüyeceğimizden emin oluyorum. Allah komşuluğumuzu, birliğimizi korusun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Şunu da geçin biraz çekecek.
Oğlum ben sizi arıyorum. Nereden söylüyorsun?